Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Suç Müzesi serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere günümüze oldukça yakın bir zamanda gerçekleşen Caroline Crouch olayını anlatacağım. Yunanistan'da gerçekleşmiş olan bu olay aslında her şeyin göründüğü gibi olmadığını bize anlatıyor. O zaman çok da uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Caroline ve sevgilisi Babis 2 yıldır mutlu bir ilişki yaşıyorlardı. Bu 2 yılın sonunda ikili ilişkilerini evlilikle taçlandırmaya karar verdiler. Evlendiklerinden bir yıl sonra ise bir kız çocukları oldu. Çiftin sosyal medyaya attıkları mutlu ve beraber pozlarına bakıldığında her şey çok güzel ilerliyordu. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Günlerden bir gün Caroline yatağında cansız bulundu. Başucunda 1 yaşındaki bebeği ve diğer tarafta elleri ve ağzı koli bandıyla bantlanmış kocası Babis yatıyordu. Polisler aileyi bulduğunda Babis'i hemen sorguya çektiler. Babis'in polise anlattıklarına göre sabah 5 sularında eve eli silahlı 3 kişi girdi, 4. ise kapıda nöbet tuttu. Hemen Babis'in ellerini ve ağzını koli bandıyla bantladılar. 1 yaşındaki bebeğin başına silah dayayarak evdeki değerli eşyaların ve paraların yerini söylemesi için Babis'e 1 saat boyunca işkence ettiler. Ve evin köpeğini de öldürüp verandaya astılar. Yine Babis'in söylediğine göre evden 21.500 pound değerinde mücevher ve 13 pound değerinde de nakit parayı alarak evden kaçan bu hırsızlar Caroline'a 1 yaşındaki kızları önünde işkence edip boğarak öldürmüştü. Başlarda yalnız bir soygun sanılan bu olay araştırmaya devam edildiğinde Babis'in çelişkili ifadeleri ve karısına işkence edildiğini söylemesine rağmen Caroline'da hiçbir işkence izine rastlanılmaması sonucu oklar Babis'e çevrildi. Çift birer akıllı saat takıyordu. Polisler bu akıllı saatleri incelediğinde Babis'in elleri ve ağzı bağlı bir halde yerde hareketsiz yattığını söylediği sürede aslında ayakta ve hareket ettiği akıllı saat tarafından anlaşıldı. Caroline'ın saatindeki verilerden ise Babis'in soyguncuların eve geldiğini söylediği saatten çok daha önce Caroline'ın kalbinin durduğu öğrenildi. Babis'in yine bağlı olduğunu söylediği sürede telefonunun aktif olarak kullanıldığı öğrenildi. Babis cinayetten önce ise kameralara müdahale etmişti. Tüm bunların ışığında Babis bir katil olarak sorgulandığında cinayeti itiraf etti.
Babis'in söylediğine göre Caroline'ın Babis'e aptal demesiyle çok şiddetli bir kavgaya tutuşmuşlar ve Caroline ondan kaçmak için bir otelde rezervasyon yaptırmıştı. Ve bunun sonucu cinayeti de bir anlık öfke patlamasıyla gerçekleştirmişti. Ve sonrasında aklına bu soygun oyunu gelen Babis her şeyi bir tiyatro gibi işlemeye başlamış. Bunun içinse köpeğini öldürmüştü. Olay yerinde inceleme yapan polisler genç kadının günlüğüne dolaşmışlardı. Günlük incelendiğinde ise olayların bu hale nasıl geldiği belli olmuştu. Günlükte yazanlara göre evlilikleri aslında başta çok iyiydi. Her şey ilk bebeklerini kaybetmelerinden sonra başladı. Caroline ve Babis sürekli kavga ediyorlar, hiçbir şekilde anlaşamıyorlardı. Aralık 2019'da Caroline tekrar hamile kalmıştı. Günlüğüne ise şunları yazmıştı. Bugün yine kavga ettik. Bu seferki ciddiydi. Ona vurdum ve bağırdım. O da kapıyı kırdı. Ondan ayrılmayı düşünüyorum. Doğum yaptıktan sonra yazdıkları, bugün küçük bebeğim bir aylık oldu ve bugün Babis'e ayrılmak istediğimi söyleyeceğim gün olacak. Babis hastaneden döndükten sonra ona söyledim. Ayrılmak isteyip istemediğimi sordu. Birçok gözyaşı ve bağırış çağırışla birlikte onu terk edeceğimi söyledim. Aslında ayrılığa daha önce karar vermiştim ama hamile kalınca kızımız babasız büyümesin diye bundan vazgeçtim, diyerek günlüğüne devam ediyordu. Caroline'ın ayrılmak istediği apaçık belliydi. Aslında ayrılmıştı da. Cinayet günü Caroline bir arkadaşına Babis'ten ayrıldığını söyledi. Polisler Caroline'ın telefonunu da incelediğinde otelde kalabilmek için rezervasyon yaptırdığını da öğrendiler. İtirafından sonra tutuklanarak Korydallos hapishanesine gönderilen Babis'in kaldığı hücre ise dikkat çekti. Kötü koşullarıyla nam salmış olan Korydallos hapishanesinin bahçesinde egzersiz yaparken görüntülenen Babis'in VIP hizmet aldığı, kendi duşu, tuvaleti, koltuğu, hatta televizyonu olan geniş pencereli, bol ışık alan bir odada kaldığı iddiaları İngiliz basınında büyük bir yer almıştı. Bu özel muamelenin sebebi merak konusu olurken, İngiliz Daily Mail'da yer alan yeni bir iddiaya göre olayın perde arkası çok farklıydı. İddialara göre helikopter pilotu olan Babis uyuşturucu kartelleriyle iş yapıyor ve onlara uyuşturucu taşıyordu. Normalde helikopter pilotu olarak kazandığı parayla Caroline'ın yaşadığı lüks hayatı yaşaması normal değildi. Son olarak 47 bin sterlinlik bir arazi alan, 140 bin sterline de yeni evlerini dekore ettiren Babis, Caroline'la Dubai'de oldukça lüks bir tatil de yapmıştı. Çiftin arasının ise Caroline'ın Babis'in yaptığı işleri öğrenmesi sonucu bozulduğu, Babis'in de gerçekleri öğrendiği için Caroline'ı öldürdüğü iddia ediliyor. Caroline ve Babis'in çocukları olan Lydia ise bu olaylardan sonra dedesi ve anneannesinin yanında kalmaya başladı.
Üçü birlikte
uzak bir Yunan adasında yaşıyorlardı.
Dede ve anneanne Lydia'nın hayatından Babis'i çıkarmaya oldukça niyetliydiler. Lydia'nın dedesi David, yakında Lydia annesinin gittiği okul olan adadaki anaokuluna başlayacak kadar büyüyecek diyordu. Ve Lydia'nın soyadını da Crouch olarak değiştireceklerini de. Caroline'ın annesi ve babası bu olaydan sonra tamamen yıkılmışlardı. Tutundukları tek dalın Lydia olduğunu söylüyorlardı. David Crouch, bir gün Lydia annesinin nerede olduğunu soracak. Bu hayatta en çok korktuğum gün o gün. Bilmesi gerekiyor ve konuyla ilgili alacağımız hiçbir önlem işe yaramayacak. Bir gün gerçeği öğrenecek. Bu yüzden onu sevgi dolu büyük anne ve büyük babasından öğrenmesi, başka bir yerden duyup paramparça olmasından çok daha iyi diyordu. Aileye göre Caroline'ı geri getirmese bile Babis'in hapis cezası alması onları bir nevi rahatlatmıştı. Olay bu kadar arkadaşlar. Söylediğim gibi birkaç tane teori var. Bu arada başta söylememişim. Babis 27 yıl ceza alıyor. Genç bir hayata, 20 yaşındaki bir hayata kıymanın ve 1 yaşındaki bir bebeği annesiz bırakmanın bedeli 27 yıl mı? Bunu bilemiyorum. Siz de teorilerden hangisi size daha yakın geliyorsa ya da kendi teorileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.